Gerson topla buluşuyor. İlker hareketli. Ortası ceza alanına. Rıdvan, Aykut, kaleci Pribyl. Köşe vuruşunu Sigma takımı kullanıyor. Orta ceza alanına. Kerbr, sonuç yok. Fenerbahçe köşe vuruşunu kullanıyor. Gerson. Sol tarafta Şenol. Aykut. Novak, Aykut, Oğuz şut yandan dışarıda. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Kontratak Sigma takımından. Kerbr yine hareketli. Fenerbahçe savunması topu uzaklaştırıyor Şenol. Fenerbahçe akın yönünü sağ tarafa çevirmişti ama bir kontratak Pivarnik. Pivarnik topu alıyor, yaklaşık kırk metre götürüyor. Ortası sonuç yok. Sol tarafta Fenerbahçe akını Şenol. Aykut. Aykut ceza alanına yaklaşıyor. Pas güzel Oğuz. Natal karar penaltı. Aykut, Oğuz. Natal'ın Aykut'a yaptığı hareket penaltı. Karşılaşmanın otuz yedinci dakikası. İsmail, vuruş ve gol. Fenerbahçe Sigma Olomouc karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol tekrar görüntüye geliyor. Bir başka açıdan penaltı golünü tekrar seyrettik. Fenerbahçelilerin sevinci, tribünlerde tam bir bayram havası var. Karşılaşmayı Bulgar Spasov yönetiyor. Aykut, sol tarafta topla buluşan futbolcu Rıdvan, ortası ceza alanına kaleci Pribyl. Serbest vuruş Şenol. Savunma topu uzaklaştırıyor. Rıdvan, Gerson, kaleci daha önce atak yapıyor topun sahibi. Uzaktan vuruş, Hanuş, kaleci Engin iki hamlede topun sahibi. İlk yarıyı Fenerbahçe bir sıfır önde kapatıyor. İkinci yarı. İkinci yarıda da Fenerbahçe atakları sık sık rakip ceza alanında. Aykut'tan gelen top Novak. Novak önünde Pivarnik. Novak rakibini geçiyor. Ortası yerden top Rıdvan'a gelmiyor. Gerson şut yandan dışarıda. Oğuz. İsmail hareketli. İsmail. İlker. Tekrar Oğuz. Hareketler başarılı. Oğuz. Şut mesafesi, şut pozisyonu. Oğuz şut. Kaleci karşılıyor. Aykut vuruş. Tekrar Pribyl korner. Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Aykut üzgün. Pozisyon bir başka kameradan tekrar görüntüye geliyor. Başarılı hareketler serisi Oğuz'dan. Vuruş başarılı. Aykut topu iyi izliyor. Fakat kaleci Pribyl topu dışarıya gönderiyor.
Fenerbahçe tekrar sol taraftan rakip ceza alanına Aykut'la giriyor. Orta kaleci Pribyl, İlker topu havalandırıyor. Gerson vuramıyor. İsmail vuruşu, sonuç yok. Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Topa yetişemeyen futbolcu Kotelek. Rıdvan. Akın yönünü sol tarafa çevirdi Fenerbahçe. Şenol'un vuruşu, sonuç yok. Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Sağ tarafta gelişen bir akın. Kerbr. Orta ceza alanına Engin. Son anda savunma topu dışarıya gönderiyor. Köşe vuruşu. Hanuş. Latal. Kaleci Engin. Karar serbest vuruş. Semih ileriye çıkıyor. Şenol. Bu dakikalarda Tanju oyunda, Rıdvan, kaleci Pribyl. Fenerbahçe atakları üst üste gelişiyor. Rıdvan, Aykut, tekrar Rıdvan, fakat top kendisinden açılıyor. Şenol. Şenol. Önünde Pivarnik, ortası Tanju, Rıdvan, tekrar Tanju. Oğuz vuruşu kalecide kalıyor. Atak Sigma Olomouc'un, hareketli Kerbr, fakat son anda Semih. Orta ceza alanına Oğuz vuruş, az farkla dışarıda. Fenerbahçe tekrar rakip yarı alanda Rıdvan. Sol tarafta Novak. Ortası, top Tanju'nun gerisine düşüyor. Son dakikalarda rakip takım Fenerbahçe ceza alanına geliyor. Engin'de kalan top. Gerson, Rıdvan, orta ceza alanına kaleci Pribyl. Orada Novak topa gereği gibi vuramıyor. İsmail, Tanju, Aykut. Aykut ceza alanında, ortası, sonuç yok. Karşılaşmanın sonları yaklaşıyor. Son anlar ve